Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımı açtığımdan beri yapmak istediğim Türk Edebiyatı videosuyla karşınızdayım. Türk Edebiyatı tarihinden kısaca bahsedeceğim dedim ama zannediyorum kanalımın en uzun videolarından birisi olacak bu. Ayrıca bu konuda çok heyecanlıyım çünkü İngiliz Edebiyatı'ndan farklı olarak Türk Edebiyatı'nı bir okur gözüyle okuyorum. Bir okur gözüyle yapacağım videolarımı da. O yüzden aslında şu yazarla ilgili konuşsak çok iyi olur, bu eser çok iyi, aslında bununla ilgili bir video olsa çok iyi olur dediğiniz içerik önerileriniz varsa yorumlarda benimle mutlaka paylaşın. Onlara ihtiyacım var. Dediğim gibi bu aslında kısaca Türk Edebiyatı tarihini anlatan bir video ama dönemlerle ilgili detaylı ve eserler ve yazarlarla ilgili detaylı videolar daha sonra gelecek. O yüzden hemen başlayalım. Türk Edebiyatı'ndan bahsederken aslında 3 ana dönemden bahsetmemiz gerek. Bunlardan birincisi İslamiyet öncesi, ikincisi İslamiyet dönemi ve üçüncüsü de Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı dediğimiz ve günümüze kadar devam eden edebiyat tarihi. Bu üç dönemi de kendi içinde farklı dönemlere ayırmak mümkün ama ana üç dönemimiz bunlar. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı 10. yüzyıla kadar devam ediyor diye kabul edilir. Çünkü 10. yüzyılda Türk kabileleri toplu bir şekilde, yoğun bir şekilde İslamiyet'i kabul etmeye başlıyorlar. O sebeple ondan önceki, 10. yüzyıldan önceki edebiyatta daha çok İslamiyet'ten önceki inançları görülebildiği için, o inançlar metinlere yansıdığı için bu döneme İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı deniyor. Her edebiyat tarihinde olduğu gibi şiirle ve sözlü olarak başlıyor Türk Edebiyatı da. 6. yüzyılda yazıldığı bilinen Yenisey yazıtları var örneğin. Bunlar yazıtlar olarak geçiyorlar. Mezar taşlarına yazılmış olan şiirlerden ibaretler. Ve genellikle mezar sahibinin ağzından yazılmış dörtlükler olarak biliniyorlar. Ama bunlar edebi eser olarak kabul edilmiyor. Yani dediğim gibi mezar taşlarında yazdığı için kitlelere ulaşması beklenen metinler değiller bunlar. Sadece o mezarı ziyaret eden kişiler için yazılmış metinler diyebiliriz. Tabii kaç kişinin okuma yazma bildiği de düşünülmesi gereken bir konu burada. Ama bu yazıtlardan sonra bizim asıl Türk Edebiyatı'nın başlangıcı olarak kabul ettiğimiz ve ilk metinleri olarak kabul ettiğimiz Göktürk ya da Orhun ismiyle anılan kitabeler var. Bu kitabeler adından da anlaşılacağı üzere birden fazla. Ve bazıları diğerlerinden daha önemli. İşte hakanlarca yazdırılmış olanları var. Önemli ileri gelen kişilerce yazdırılmış olanları var.
Ve bu yazıtlar Göktürk alfabesiyle yazılmış. Göktürk alfabesinde 38 harf var ve Arı Türkçe kullanıldığını söyleyebiliriz. Yani Arı Türkçe Türk Edebiyatı'nda çok önemli bir yer kapsıyor. Tarihi boyunca, Türk Edebiyatı tarihi boyunca bu Arı Türkçenin önemini yer yer göreceğiz. Bunlar nutuk özelliği taşıyan metinler ve hakanların görevlerini ya da halkın devlete karşı olan sorumluluklarını anlatan, bazen de Türklerle Çinliler arasındaki savaşları anlatan metinler. Yani bir nevi tarih yazıtları olarak da nitelendirebiliriz. Yoluk Tigin ve Tonyukuk adında kişilerin yazdığı biliniyor. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda bu döneme, bu kitabelerin yazıldığı döneme kadar olan döneme Göktürk dönemi deniyor ve sonrasında da bir Uygur dönemi var. Ve Uygur döneminde yazılan metinler de 14 harflik Uygur alfabesiyle yazılmış. Yine bazı kitabelerden, yazıtlardan bahsetmek mümkün. Bunlar biraz daha dini öğreti tarzında metinler. Tabii ki İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı kitabelerden ibaret değil. Başta da söylediğim gibi sözlü edebiyat ürünleri de var. Bu ürünlerden çoğu 3 farklı törende icra edilmiş metinler. Sonradan yazıya geçiriliyorlar tabii ve biz o yazıya geçirilme sayesinde haberdar oluyoruz bu metinlerden. Bu törenlerden bir tanesi sığır. Adı da üzerinde av dönemi başlamadan önce yapılan bir nevi dua içeren tören. İkincisi şölen. Şölen de av mevsimi bittikten sonra bir nevi şükran için yapılan bir tören. Ve sonuncusu da yu adı verilen cenaze törenleri. Tabii bu üç farklı törende üç farklı şekilde metinler, maniler, masallar, destanlar, kahramanlık öyküleri gibi konular işleniyor. Ve bu metinlerin hepsi doğaçlama bir şekilde üç telli bir çalgı, kopuz adı verilen üç telli bir çalgıyla icra ediliyor. İcra ediliyor diyorum çünkü söyleniyor dersem şarkı söylemiş gibi olacak. Okunuyor dersem de sanki yazılı bir metni varmış gibi olacak ama bunlar doğaçlama. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndan sonra bir geçiş dönemi var. Ama bu geçiş dönemi çok bence şanlı bir dönem. Çünkü Türk Edebiyatı'nda çok önemli 4 eserin yazıldığı bir dönem bu. 10. yüzyıldan itibaren Türk kabilelerinin toplu bir halde İslamiyet'i kabul etmeye başladığını söylemiştim.
10. yüzyıldan sonra 12. yüzyıla kadar bu İslamiyet'e geçiş süreci devam ediyor. O yüzden bu süreç hem İslamiyet öncesi inançları hem de İslamiyet'in etkilerini yansıttığı için metinlerde geçiş dönemi olarak kabul ediliyor. Yazılan dört önemli eserle devam edelim. Birincisi Yusuf Has Hacip tarafından yazılmış Kutadgu Bilig. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan Divan-ı Lügat-ı Türk de var. Edip Ahmet Yükneli'nin yazdığı Atabetül Hakayık ve Ahmet Yesevi'nin yazdığı Divani Hikmet. Bu dört eser İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı eserlerinden geçiş döneminde yazılmış olan eserler. Maalesef bu metinler, yani en azından ben öğrenciyken üzerinde çok durulmayan ve okunup işlenmeyen metinlerdi. Hala öyle mi bilmiyorum. Eğer ortaokuldan ve liseden arkadaşlarım varsa beni izleyen, yorumlarda beni aydınlatın. Şu an bu metinler hala sadece isim olarak mı geçiyor yoksa inceleniyor mu? Metinlere hakim misiniz? Ben bu konuyu merak ediyorum. Çünkü biz değildik. Bu aslında benim YouTube kanalı açma sebeplerimden biri. Çünkü bir mecra olsun ki bu metinlere bakıp üzerine konuşmak için sebebim olsun demiştim. Umarım yakında daha önce okuyamadığım ve aşina olmadığım bu tür metinleri okuyup sizlerle video olarak paylaşabileceğim. Şimdi böylelikle İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nı bitirmiş oluyoruz. Bunlar önemli eserlerdi. Ama İslamiyet dönemi, İslamiyet'in etkisinde olan Türk Edebiyatı'nda da çok önemli eserler var. Bu dönem geçiş döneminin sonunda 13. yüzyılda başlıyor ve 19. yüzyılın neredeyse ortalarına kadar devam ediyor. Bu 5 uzun yıl boyunca ne eserler verilmiş biraz ona bakalım. Çok gerçekten şanlı dönemler bunlar. Yani bence İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı da, İslamiyet dönemi de, sonrası Batı etkisindeki Türk Edebiyatı da her biri kendi içinde çok şanlı, çok muhteşem eserlerin verildiği dönemler. İslamiyet dönemi Türk Edebiyatı'nı da ikiye ayırıyoruz. Bu sefer dönem olarak değil de tarz olarak. Bunlardan birincisi halk edebiyatı, diğeri de divan edebiyatı. Halk edebiyatı aslında adı üstünde. Halka hitap eden, halktan kişiler tarafından yine icra edilmiş diyeceğim. Çünkü yazılı olmayan sözlü şiir metinleri genelde. Şiir metinleri üçe ayrılıyor. Anonim, aşık ve dini tasavvufi. Anonim olanlar yine adı üstünde kim tarafından ilk icra edildiği bilinmeyen. Aşık, kimin icra ettiği bilinen, kimin ilk söylediği bilinen eserler ve dini tasavvufi de tekkeler etrafında söylenen ve bilinen metinler.
Şiirler, maniler, türküler, semailer, koçaklama ve ağıt gibi türleri olan şiirler belli sohbet ortamlarında bağlama eşliğinde icra ediliyordu. Ve tabii yine doğaçlama olarak. Bu gelenek aslında İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndan geliyor. Aynı geleneğin biraz değiştirilmiş, konuları daha zenginleşmiş hali. Bu dönemde ilk defa yavaş yavaş nesirde, yani düz yazı metinlerde ortaya çıkmaya başlıyor. Halk hikayeleri, biraz da geleneksel tiyatronun ilk örnekleri bu dönemde yavaş yavaş kendini göstermeye başlıyor diyebiliriz. Dönemin en önemli isimleri ve halk edebiyatının temsilcileri arasında Köroğlu, Karacaoğlan, Gevheri, Dadaloğlu, Yunus Emre, Pir Sultan Abdal ve Aşık Veysel Şatıroğlu gibi isimler var. Tabii ki çok daha fazlası da var ama bunlar ilk aklıma gelenler diyelim. Halk edebiyatı ne kadar halktan olan kişilerle ve halkı konu alan metinlerle var olmuşsa, divan edebiyatı hiç de öyle değil. Divan edebiyatı aydın, eğitimli çevrenin ürettiği metinlerden oluşuyor. Aydın kişilerin öğrendikleri Arapça ve Farsça dillerinin etkileri divan edebiyatında oldukça yoğun. Şiirler, tabii yine şiir ağırlıklı olarak ürünler veriliyor. Şiirlerin dili oldukça ağır ve süslü. Ne kadar süslüyse o kadar iyi aslında divan edebiyatı için. Çünkü bu insanlar eğitimliler ve çok küçük bir zümredeler. Ve o küçük zümre içerisinde ne kadar eğitimli olduklarını ve dili ne kadar güzel kullandıklarını kanıtlamaları lazım. Ve tabii bunlar şiire yansıyor. Edebiyat eserlerinin toplandığı defterler de var. Onlara da divan deniyor. Aslında belki de bu yüzden divan edebiyatı deniyordur. Bunlar halk edebiyatında da var olan defterler aslında. Halk edebiyatındaki versiyonlarına cönk deniyor ve cönkleri toparlayanlar okuma yazması olan kişiler ve onların bu defterleri toplama amacı icra edilen şiirlerin, manilerin, işte ağıtların kaybolmamasını sağlamak. Ama divanın amacı tek bir şairin eserlerini bir araya toplamak. Yani yine bu kesim okuma yazmayı bildiği için ve okuma yazma bilen kişiler tarafından okunduğu için tek bir şairin eserleri tek bir defterde toplanıyor. Hatta bu divan defterleri, divan adı verilen defterleri sultanlar tuğralarıyla imzalayıp, mühürleyip saray kütüphanesine de kabul edebiliyorlar. Bu konuyla ilgili küçük bir spoiler vermek istiyorum burada. Çünkü çok heyecanlıyım bu konuyla ilgili. Daha sonraki haftalarda yayınlamayı planladığım divan şairi olan bir şairin Divan defteri bu şekilde saray kütüphanesine kabul edilmiş. Kim olduğunu söylemeyeceğim ama. Divan edebiyatını halk edebiyatından ayıran başka bir özellikse, defterlerden sonraki başka bir özellikse kullandıkları ölçü. Halk edebiyatında genelde hece ölçüsü kullanılırken, ki hece ölçüsü Türkçe'ye yatkın bir ölçüdür, uygulaması kolay bir ölçüdür, doğaçlamaya da uygundur. Divan edebiyatında aruz ölçüsü kullanılıyor. Aruz ölçüsü bence Türkçe'ye çok da uygun olmayan demek istemiyorum. Yani divan edebiyatındaki şiirlerin ahengini hepimiz biliyoruz. Ne kadar melodik, ne kadar kulağa hoş gelen şiirler bunlar. Ama zor, Türkçe'ye uyarlaması zor bir ölçü, aruz ölçüsü. Divan edebiyatında şiir türleri olarak gazeller, mesneviler, şarkılar, rubailer, mersiyeler gibi türler varken nesir olarak da, düz yazı olarak da seyahatnameler belki en çok bilinen, en popüler olanlarından. Seyahatnameler de gerçekten çok ilginç metinler. Yani hem tarihi bilgi veriyorlar hem de bazılarının kurgu olup olmadığı çok da bilinmiyor. Gerçekten çok ilginç. Divan edebiyatının önemli temsilcileri arasında Baki, Fuzuli, Şeyh Galip, Katip Çelebi, Evliya Çelebi, Nedim, Nefi gibi birçok önemli isim var ve daha nicesi var. Ancak 19. yüzyıldan sonra hem halk edebiyatı hem de divan edebiyatı eski şanlı halini biraz yitiriyor. 3 Kasım 1839'da Gülhane Parkı'nda Tanzimat Fermanı okunuyor. Tanzimat Fermanı hepimizin de tarih derslerinden bildiği gibi batılılaşmanın ilk somut adımıdır. Ve bu batılılaşma ile birlikte hem halk edebiyatı hem divan edebiyatı biraz sessiz bir döneme giriyor. Ve üçüncü ana dönem olan Batı etkisindeki Türk edebiyatına girmeden önce bir geçiş dönemine ihtiyacımız var. O geçiş döneminde şairlerin, yazarların batılılaşmaya kendilerini alıştırmaları lazım. Bugün sabah kalkıp gazel yazan bir şair, yarın sabah kalkıp dedektif romanı yazamaz. Bu mantığın oturması için o geçiş dönemi lazımdı bize ve o geçiş döneminden sonra Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'ndan konuşmaya başlayabiliyoruz. Tanzimat Fermanı'nın ilan edildiği 1839'dan 1860'a kadar olan dönem geçiş dönemi olarak kabul ediliyor.
Ve 1860'dan 1896'ya kadar olan dönemde Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı olarak anılıyor. Ve batılı tarzda ilk eserler bu dönemde verilmiş, bu dönemde yazılmış. Ondan önceki o geçiş döneminde sadece çeviriler falan var. Batılılaşmaya alışmak. Bu dönem kendi içinde de ikiye ayrılabilir ama bir edebiyat dönemi olarak değil de edebiyat anlayışı olarak. Birinci grup sanat toplum içindir anlayışını benimsiyor ve halk edebiyatının devamı gibi düşünebiliriz bu grubu. Bu anlayışı benimseyen yazarlar vatan, millet, adalet, eşitlik, hatta özgürlük gibi kavramları metinlerinde işlemeye başlıyorlar. Dili sadeleştirmeye yeltenmişler. Yeltenmişler diyorum çünkü çok da başarılı olmamış. Yani aslında divan edebiyatı geleneğinden gelip de edebi eserler vermeye devam edecek olan yazarlardan bahsediyoruz. Çünkü eğitimli kesim artık sadece edebi eserler vermeye devam ediyor. Okuma yazma bilmesi lazım çünkü artık sözlü edebiyat bitti. Ve o kişiler de dili çok da fazla sadeleştirememişler. O yüzden bu konuda pek başarılı değiller. En önemli temsilcileri arasında Ziya Paşa, Namık Kemal, Şinasi gibi isimler var. Sanat toplum içindir diyenler varsa tabii ki sanat sanat içindir diyenler de olacak. Bunlar da ikinci grubumuzu oluşturuyorlar. Batılılaşmayla divan edebiyatının iç içe geçtiğini düşünün. Bu dönem o dönem. Sanat sanat içindir diyenler bunu yapmaya çalışıyorlar. Belki de Shakespeare çevirileri falan vardı. Onu okudular ve ondan sonra metinlerini yazmaya başladılar. Bu dönemde tiyatroda yazılmaya başlanıyor ve tiyatro eserleri sergilenmek, oynanmak için değil, okunmak için yazılıyor. Sanat sanat içindir dediği için de toplumsal konulardan çok bireysel konular öne çıkmış metinlerde. Her iki grupta da aslında son derece önemli yazarlar ve son derece önemli eserler söz konusu. Ancak sonrasında sanat sanat içindir diyenler biraz daha ön plana çıkıyorlar. Çünkü Recaizade Mahmut Ekrem bir grup genç sanatçıyı yönlendirerek Servet-i Fünun'un adı verilen ve hali hazırda çıkıyor olan bir dergide yazmaları için öncü oluyor. Dergi aslında hala dediğim gibi devam eden, çıkan bir dergi. Ona edebiyat köşesi ekleniyor diye düşünebiliriz. Siyasi baskıdan dolayı dergi kapatılıncaya kadar 5 yıl boyunca bu kişiler Servet-i Fünun'un dergisinde yazmaya devam ediyorlar.
Ve yine çok ağır, çok süslü bir dil kullanıyorlar metinlerinde. Hatta o kadar ağır, o kadar süslü bir dil kullanıyorlar ki aydın kesimler bile metinlerini anlamakta zorlanıyorlar. Ve o yüzden sadece çok küçük bir grup olarak kendileri belki de yazdıklarını anladıkları için onların yaptıkları edebiyata salon edebiyatı denmeye başlanmış. Yani biraz eleştirilmişler. Zaten çok ağır metinler yazıldığı için ve yine çok küçük bir gruba hitap edildiği için çok da başarılı oldukları söylenemez belki kitlelere yayılma açısından. Ama verdikleri eserler her zaman olduğu gibi çok önemli ve bugün bile okuduğumuz eserler. Siyasi olarak edebiyat ve dergilerin baskı altında olduğu bir döneme denk geldikleri için dergi kapatıldıktan sonra bir süre hiç edebiyat eseri verilmemiş. Oldukça sessiz bir döneme girilmiş. Ama bu genç yazarlar, genç sanatçılar arasında olan isimler Tevfik Fikret, Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Cenap Şehabettin ve Hüseyin Cahit Yalçın gibi isimler. Yine dediğim gibi hepsi bugün de okuduğumuz eserlere sahip olan yazarlar. Ama o siyasi baskı sonsuza kadar devam etmiyor. 1908'de İkinci Meşrutiyet ilan ediliyor ve İkinci Meşrutiyet'in ilanıyla bir özgürlük ortamı oluşuyor. Servet-i Fünun yazarları ve onlara dahil başka birçok yazar da 1909'da Hilal Matbaası'nda bir toplantı düzenliyorlar ve yeni bir edebiyat akımıyla edebiyat dünyasını yeniden canlandırıyorlar. Kendilerine Fecriati ismini vermişler ama maalesef başarılı bir girişim olmamış bu. Yine çok kısa sürüyor ve bu kısa süreden sonra topluluk dağılıyor. 1912'ye kadar devam etmiş, yani sadece 3 sene. Bu grubun önemli isimleri arasında Ahmet Haşim var, Emin Bülent Serdaroğlu ve Tahsin Nait var. Bu grup kolay dağılsa da devamında güçlü bir edebiyat olacak. Yani devamında güçlü bir edebiyat geliyor. 1911'den 1923'e kadar devam eden ve adına Milli Edebiyat denilen bir dönem başlayacak. Artık Batı taklidinden çok ulusal kaynaklardan beslenen bir edebiyat gerekliliği var ve Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı gibi tarihi olaylardan sonra da bir milliyetçilik duygusunun yaygınlaşması söz konusu. Tabii ki bunlar da edebiyata yansıyor. O yüzden zaten milli edebiyat diyoruz. Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem ve Ömer Seyfettin Genç Kalemler isminde bir dergi çıkarmaya başlıyorlar. Bu dergide Ömer Seyfettin bir makale yayınlıyor. Makalenin başlığı da Yeni Lisan. Başlıktan da anlaşılacağı üzere edebiyattaki yeni dil anlayışının nasıl olması gerektiğini yazmış Ömer Seyfettin. Ana tema dilin sadeleştirilmesi elbette. Çünkü bunu çok uzun zaman boyunca başaramamışlardı.
Arapça ve Farsçanın terk edilmesi gerektiğini yazmış ama şöyle bir şey de söylemiş. Halk tarafından yaygın bir şekilde kullanılan ve birçok kesimin bildiği, öğrendiği Arapça ve Farsça kelimeleri değiştirmeye çalışmaktansa onları kabullenelim demiş. Yani yeniden bir sırf arı Türkçe olsun diye, sırf Türkçeyi sadeleştirmek için bir dayatma yapmayalım demiş. Ne kadar <laughs> mantıklı. Çünkü dil o zamana kadar nasıl değiştiyse onu kabul edelim diyor. Ayrıca İstanbul Türkçesinin de yazı dili olarak kabul edilmesi gerektiğini söylemiş. Konuşma diliyle yazı dili aynı olmalı demiş. Bu makale çok önemli çünkü dili sadeleştirmenin artık belli başlı kuralları var. Ve edebiyat dünyasının bu kurallara uyması gerekiyor. Ve bu dönemde artık milli edebiyat söz konusu olduğu için Anadolu coğrafyası, Anadolu insanı da metinlere konu olmaya başlıyor. Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem, Refik Halit Kanay, Memduh Şevket Esendal, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar, kadın yazar. <laughs> Mehmet Emin Yurdakul gibi isimlerin eserlerini artık okumak mümkün. Ve gelelim edebiyat tarihinde son ve güncel olan dönem olarak kabul ettiğimiz Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na. Bu dönemin 1923'te başlayıp günümüze kadar devam ettiği kabul edilir. 1923'ten 1940'a kadar Milli Edebiyat'ın etkisini görüyoruz edebiyatta tabii ki. Artık Milli Edebiyat konularına milli mücadele, Atatürk ilke ve inkılapları gibi konular da dahil ediliyor. Ve halkın içinden gelip yetişen yazarlar da var artık. Sadece eskiden olduğu gibi belli bir kesime ait değil edebiyat. 1940'tan sonra da savaş karşıtlığı, barışın övgüsü, Marksizm, köyden kente göç, toplumsal sorunlar gibi konular da artık edebiyatın bir parçası haline geliyor. Anadolu'da okullar açılıp yaygınlaştıkça okur yazarlık artıyor tabii ki ve okur yazarlığın artması demek edebiyatın daha büyük kitlelere yayılması ve aslında edebiyatın artık bir ihtiyaç olması demek. Roman da diğer eserler kadar yaygın hale geliyor artık 1940'tan sonra ve daha önce de belirttiğim gibi günümüze kadar devam eden bir edebiyat anlayışımız oluyor. Nobel'e aday gösterilen, Nobel kazanan, yazdıkları onlarca dile çevrilen yazarlarımız var. Her birini okuyamayız belki ama hepsine sahip çıkabiliriz.
Edebiyat dönemlerini mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışarak anlattım bu videomda. Atladığım noktalar olabilir ve eğer böyle noktalar olduğunu düşünüyorsanız lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bu videoyu hazırlarken kullandığım kaynaklara videomun açıklamalar kısmından ve videomun metnine de blogumdan ulaşabilirsiniz. Sosyal medyada da varım. O kanallardan da beni takip edebilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemek ve bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma mutlaka üye olun. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.